Dün yani dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'ydü. Ee, her yıl dört Ekim'de hem dünyada hem de ülkemizde hayvan haklarını korumak ve onların daha iyi koşullarda yaşamasını ve beslenmesini sağlamak amacıyla pek çok etkinlik düzenleniyor. Bu etkinliklerden bir tanesi ise Osmaniye'deydi.
Osmaniye şehrinde geçtiğimiz hafta sonu dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü sebebiyle özel bir etkinlik düzenlendi. Çocuklar hayvan figürlü üç boyutlu maskeler takıp sokak hayvanlarını besledi. Etkinlik Hayvan Hakları Federasyonu tarafından çocuklara hayvan sevgisini aşılamak ve farkındalık oluşturmak için düzenlendi. Hayvan Hakları Federasyonu Osmaniye İl Temsilcisi Veteriner Hekim Ali Laçinbala bu özel etkinlikle ilgili şunları söyledi.
karton maske nokta com'dan indireceğiniz bu şablonları yine karton maske nokta com'daki videolara bakarak çok hızlı ve kolay bir şekilde çocuklarımızla beraber evlerimizde yapabiliyoruz. Pandemi sürecinde koronafobiden çocuklarımızı koruduğumuz bu projemizle çocuklarımızın el becerisini geliştirirken maskeleri takarak hayvanlarla alakalı empati duygularını da geliştirmeyi amaçladık. Kedi, köpek, aslan, öküz, tilki, kurt, kaplan ve kartal gibi birçok çeşidi barındıran karton maske nokta com çocuklarımızda empati duygularını geliştirir diye umut ediyoruz. dört Ekim Hayvan Hakları Haftamız kutlu olsun.
Sokaklarda kedi ve köpekleri besleyen çocuklar daha sonra maskelerini çıkarmadan geç saatlere kadar oyunlar oynayıp eğlendiler.